Al oğlum su. Cihan atla çekim. Aşağı atla.
Kendini yapma da.
Yansın kız bırak.
Yananı görüyorum ya.
Niye benden vazgeçtiniz ya? Ben, ben onu alamıyorum.
Sürekli var.
Sen çilekçilerin yanına git. Aa, benim oğluma bak hele. Pembe pembe çiçekler bulmuşlar. Getir bakalım, getir bakalım, getir, getir.
Alsana. Alsana Ayşe, niye almıyorsun?
Elim ver. Heh. Teşekkür ederim. Pembe çiçekler bulmuşlar bu çiçekler. Gel.
Mehmet Ali ta nerede taşıdı elinden.
Canım benim.
Bütün çiçeklerden topladı.
Sen çiçek getirdin bir sürü kafana da ört. Benim kızım da çiçek getirmiş. Pembe pembe. Nereden buldunuz pembe çiçeği? Ha, onlardan topladınız mı?
Evet, Cuma günü akşam geldiğimiz kamp yerine, Çatal Değirmeni'nin aşağısı. Pazar günü sabah çıkıyoruz. Anten, anten, misal. Nasıl yer Cihan?
Tamam.
Muhteşem, çok güzel.
Memnun kaldınız mı?
Tabii
Bayanlar.
Evet.
çok güzel.
Evet, şimdiki hedef Ali Baba'nın çiftliği.
Evet. Yaşasın. Yaşasın.
Yetişmedi. Attığı taş yetişmedi. Of. Hadi İpek daha vuramadın.
Sinekleri mi çekiyorsun? Sahi.
Evet.
Bu sinekler çıkmasın.
Evet, tatiliniz nasıl geçiyor?
Çok iyi.
Tek kelimeyle muhteşem.
Kaçıncı gündesiniz?
Hatırlamıyorum vallahi.
<laughs>
Kaç gün oldu gerçek biz geleli?
Memo gel gel. Gel müzik yaptı ha.
Leyla, kaç gün oldu biz geleli? Cuma.
İki günümüz kaldığını biliyorum.
Gözünü bilmiyorum.
<laughs>
Üç gün.
Kaç gün oldu gerçek?
Altı gün mü oldu?
Beş altı gün oldu herhalde.
Kaç gün gibi geçti?
Bir gün gibi ya.
Dün gibi değil mi?
Dün gibi değil mi?
Muhteşem vallahi. Gün gibi gerçekten öyle. Muhteşemdi ya.
Gel oğlum gel.
Allah sağlık sıhhat versin herkese.
Saat de versin mi? Verecekse altın kordonu saat versin.
Yok, saat vermesin, ben emekli olacağım. <laughs> Saatle artık işim olmayacak. Babam rahmetli'nin yaptığı gibi. Emekli oldum, saati çıkarttım diyor. Evet, şu anda Sarp bölgesindeyiz. Çok güzel bir yer. Yarım kes bence.
Yarım yarım.
Yendik sıra keseriz.
Bu yenmez çünkü.
Seni keseceğiz karpuz bey.
Ondan sonra
Pişireceğiz.
Karnımıza yiyeceğiz.
yiyeceksin. Vay, kim aldı bunu? Kıpkırmızı, çok güzel.
Dilimli mi doğru muydu? Dilimli değil mi?
Nasıl yiyeceksin?
Ben böyle yiyeceğim.
Tamam. Ama
Mehmet Ali dilimleyelim.
ama üstünü başını batırma.
Tamam oğlum, tamam baba.
Hepsi benim Mehmet Ali.
Kurbağalar susun bak, İpek'e söylerim size. İpek, kurbağalar başımızı ağrıtıyor. Susmuyorlar.
Baba ben de bağladım.
Duymadılar mı?
Al kızım ye.
Ben ne
İpek, nasıl bir yere geldik sence?
Çok güzel.
Of, suya bak suya. Gördünüz mü suyu? Suya bak.
Gördük.
Masmavi.
Al Memo ye. Tamam ağzım var.
Yüz otuz bir.
İnerken bayağı problem oldu burası. Lastik izini görüyorsunuz. Ham toprak aşağı inerken problem olabilir öyle. Arkada karavan da. Orada da su çıkıyor. Kaymış yol. Şurası. Acayip iz var. İçerisine düşmeden içeriye indik. Manevrayı yaptık. İyi, bu geceyi burada geçireceğiz. Ya çok güzel, harika bir yer. Çocukların da bizimkilerin de e, Cangil'in de çok hoşuna gitti. Gerçi bu tatilde her gittiğimiz yer çok güzeldi. İşbirliği iyiydi, ekip iyi. Çok şahane bir gezi oldu. Şu anda beş, altı, yedinci gündeyiz. Sanki bir gün gibi geçti. Harika bir yer. Tam tabiatın içi, kimsenin olmadığı bir yerler.
Baba beni çek, beni çek ben de.
İpeyi çek, ipeyi.
Yeter. Namussuz seni. Bak.
Can kaç gündür dışarıdasın?
Kaç gündür çadırda mıyım?
He, kamptasın.
Bil- Vallahi bilmiyorum.
Burası neresi?
Buranı da bilmiyorum.
Kurbağalı Göl.
<laughs> Kırbalı Göl. <laughs> İsmini koyduk.
Buranın ismi. Gerçi ne buranın ismi?
Ee, yol nasıl?
Melek.
Yol çok zor. Çetin bir yol. Zor bir yol.
Peki şu anda hani böyle yakın bir eve falan gidecek olsan
Mümkün değil.
bayağı mesafe var mı?
Bayağı mesafe değil. Çok mesafe var. Nasıl gideceğim?
Ve vadinin içerisindeyiz.
Artık son nokta burası yani.
Yolun geldiği son nokta.
Yani
<laughs> Hoşuma gitti namussuz.
Çok şerefsiz bir çocuk var ya.
ki yol da yeni yapılmış zaten.
Beni kandırıyor orada ha.
Bildiğim kadarıyla ilk gelen biziz herhalde. Çünkü daha yol taze
Çırpırma. Çırpırma.
Suyu gördün mü? Akmış kaymış orası da.
Memo'ya müzik çaldım uyudu biliyor musun?
kaymış zaten. Herhalde ilk gelen de buraya biziz. Bizden önce gelen olmadı zannediyorum.
O seviyor şarkıyı.
Bu son süreçte.
Seviyor.
Bunlar müzikten anlamıyor.
Kampınız nasıl geçti bir haftalık?
Güzel bir hafta oldu mu?
Oldu.
<laughs> Daha dün gibi.
<laughs> Beğenmediğin yer?
Yok.
En çok sevdiğin yer?
En çok sevdiğim yer
<laughs>
Anlatılmaz aslında.
Sarp.
Yaşa, yaşanır ya.
Saat de güzeldi. Her taraf güzeldi.
Her taraf güzel, en çok Sarp güzel.
Ama
İpek?
İpe her yer Paris.
Her taraf güzel. <laughs> Yenge?
Çok güzeldi.
Benim en çok beğendiğim.
bence yaşanır. Anlatılmaz. Kalk işte o neydi o neyin nesiydi ya?
Orada kalmak istiyorum.
Ya yoldaşım. Senin o sıçrayışını görüyorum yok ama yani yazık, Allah yardımcısı olsun teyzenin. Teyze yanımıza yere düştü, nefessiz kesildi ya.
Ne bileyim, baktım çay dökülmüş.
Ya yenge senin başında oturmuyor muydu? Sen yanında, sen de yanında oturmuyor muydun?
Ya,
Kadın yere düşmedi mi? <laughs> Gitmedi, boğuluyordu, ölüyordu.
ya öksürdüğünü gö- duydum da bilmiyorum arkam mı dönüktü neydi, öyle yere düştüğünü görmedim onu. Yani düşerken görmedim.
Ya öyle pat deyip düşmedi, çöktü çöktü.
Ha, görmedim.
Çöktü ya, oturdu.
Nefes alamadı, ne nefes
Sonra baktım
Nefes
alamıyor.
çay dökülmüştü yerde.
alamayınca ben dedim kaç gündür var? Üç gündür deyince ben de şafak attı.
Bir iyileşmiş midir?
<laughs> Bir telefon çeken yerden aramak lazım.
He, ben sana dedim bir ara.
Yani merak ettim.
Ne bileyim abi, kork- yani korkunun ecele faydası yok ama.
O değil, bir de akşam gelen o kadın var ya. Son kalkacakken o da öksürmeye başladı.
He.
<laughs> Öbür kadın.
Allah Allah.
O da öksürmeye başladı.
O da ara sıra öksürüyordu.
<laughs> Yaptı şey yaptı, kalktı su içti.
Yok seni katarmış yok. Ama buradaki adam da diyor. Pek nadir diyor.
Olabilir.
Öyle deyince beni rahatlattı bayağı.
Oluyormuş ya.
Psikolojik olarak etkilendim ya.
Hmm.
Ya yok. Ben desem kalkan gidek var ya, diyecek ya ne var ki ya, ne olmuş ki diyecek. Hani kendisi şey yapmasa var ya. Ya işte burada kalırız, şöyledir böyledir. Ama kendisi olunca var ya, bir öksürüyor hemen yallah.
<laughs>
Onu ben söylesem var ya. Değil mi yenge?
İşte pimpirikli yok.
Acelem neydi? Otur.
He yok he ya ya işte şöyle yok böyle ya ne güzel işte ne olmuş.
Otur işte.
He otur işte yok şöyle. elli dereden su getirdi. Ama kendisi oldu mu hiç kimse umurunda değil.
Ben kadına üzüldüm.
Hadi yallah.
Kadını öyle bıraktık gittik ya.
<laughs>
Öteki kadın da yatıyor. Kadın da şey.
Yangın çıksa o kadar hızlı gidemezdik
He.
Aynen öyle.
valla.
Öyle güzel oturuyorduk birdenbire. Buna bir baktı herkes çıkıyor.
Ayşe'ye ben işaret ettim. Size de işaret ettim.
Böyle böyle yaptı.
Teyze bize çay atıyordu en son.
Ne oldu?
Ve ben hiç farkında değildim.
Hadi gidelim diye.
Bir baktım lan herkes gidiyor. Ben de belki dışarı çıktınız gezeceksiniz. Baktım araç bin. <laughs>
Mıntıkayı terk et. <laughs>
Ya, ya sen var ya Aziz. <laughs>
Yoksa orada
Bunu çıkartmıyor sen.
Ha?
Bunu çıkartmıyor.
Niye?
Canım ne korktum ya buradan dönerken.
Hmm.
Arkada karavan.
Nereye vurdu? Nereye takıldı? Ben anlamadım ki.
Ya takılma değil, önü kurtarmadı. Aşağı inecektim. Ben sana ondan in dedim.
Ha, kurtaramadığı için mi şey oldu?
Ha.
Dur. Ben sanki böyle taşa bir yere şey bir yere takılır gibi hissettim de.
Yok yok. Ön kurtarmadı.
Görmedim yani.
Bir de ham toprak. Fazla yanaşırsam toprak uçar, arabayla karavanla ta aşağı inerim.
He, olur. Alır gider he.
Çıkarken yayan çıkarsınız burayı. Ben çıktıktan sonra siz şey yaparsınız, öyle binersiniz.
Hmm.
Çok şey bir riskli bir iniş oldu.
Gel bakalım.
Şey mi diyor? Hayırdır?
Oğlum yumurtaların üstüne basmıyorsun.
Sayın abi. Al hepsini poşete koydum. Çekmeceye mi koysam?
Ben çekmiş şey koyalım.
Bunlar plastik kaşıklı. Şimdi bunları da dizelim.
O yana sayın muhtaç olmuş vur soğana, vur soğana.
Elini atmasın o sıcak.
Ha? Ben Cihan bir tabakta yerdik. Şimdi Sayın abiye ver.
He he he.
Yo yo.
Kız biz ikimiz bir tabakta yeriz.
Yer yer.
Biri Sayın abinin, biri de çocukların.
Ye be.
Başka neresi mesela? Kaç tane mesela var burada? İki. Aferin kızım. Bir bu. Bir de o. Burası da kapısı. Hadi çıkalım.
Baba.
Ha babam.
Selamı çok var. Tavuklara bak tavuklara. Ben de yardım edeyim mi? Gözümün içine de kaçmazsınız yani.
Nereye gidiyorum?
Boyutlar iyi mi öyle?
Ay.
Belki
Kucağıma koy.
Sayın abinin şahsi.
Ya adam burayı yapmış yapmış ama çalışma yok ya.